Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Neden oynayacağız? Bugün bana bir karakter çıktı. Sizce ne çıktı? Tahmin edin arkadaşlar. Bana arkadaşlar Mortis çıktı. Gerçekten gece cadısı Mortis çıktı. Mortis sevdiğim karakter. Arkadaşlar Beyza'nın kuzenim de oyuna geldi. Evet şu şekilde katıl değil, davet et. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Beyza'nın kuzenim de oyunuma geldi. Bir şeyler yazıyor ama. Videodayım. Ne videosu diyor. Ben ona videodan bahsetmiştim. Mortis videosu yazayım. Mortis videosu. Mortis videosu anlar artık. Ne yazmış arkadaşlar, hemen bakalım. Çünkü onun pek haberi yok. O kadar da sadece ben söylerim.
Arkadaşlar ben de geldim.
Beni de şöyle. Evet, beni de söyle diyor. Evet arkadaşlar, Beyza'nın kuzenim de burada demiştim zaten. Evet, Furkan da geldi bu arada. Evet. Şimdi artık oyunu başlasak mı? Bir dakika arkadaşlar, şurada bir şey. Ha, buradaymış, tamam. Evet arkadaşlar, Furkan yok şu anda oyunda. Yok. Oyuna gelmedi Furkan, sen şu anda mı?
Geleyim mi?
Gel.
Arkadaşlar ben
Onu sonra yaparız ya, boş ver. Evet, Furkan da oyuna geliyor. Brawl Stars al, Brawl Pass aldı da falan. Başladığı zaman söyle yaz. Evet arkadaşlar, Beyza Nur bir şeyler yazıyor. Başla di bile yazayım bile. Evet arkadaşlar, burada Beyza Nur Brawl Pass aldı. Evet, şunun şu şekilde karakteri bu yani. Raf aldı. Kolun Raf aldı. Şu şekilde karakterleri de bu şekilde zaten. Byron çıktı Beyza Nur şu şekilde. Bu şekilde yani. Evet. Şimdi şey yapalım.
Ben de geliyorum abla.
<laughs> Beyza Nur. Evet, Furkan da geliyor. Bu arada ben nasıl çıktı Furkan'ın videosunda Brawl Pass. Ay neydi? Brawl Pass. Brawl Pass Pro'su mu? Senin kanalın ismi.
Brawl Stars.
Ha, Brawl Stars Pro.
Furkan Brawl Stars.
Furkan Brawl Stars Pro'suymuş. Abone olmayı unutmayın ve onda da şey var.
Abla.
Hı, efendim.
Rahatsız etmişsen açık mı?
Yo. Şuna para vereyim, zaten yükseltebilirim artık. Zaten param da çok. Arkadaşlar bugün şu şekilde oyun oynayacağız ama Hı?
Mu? Bakayım takımımıza.
Yo. Bir dakika ben bir bakayım Furkancığım.
Kaç kişi var?
İki kişi ha, hesaplaşma peki dur.
Beni çağırsın.
Bir dakika Furkancığım, ben ilk önce buna elmas kapmaca yapayım.
Ha. Ben de şey yapayım.
Ve seni de çağırayım, davet et diyorum. Evet arkadaşlar bu arada hemen kabul et. Evet, davet reddedildi mi? Furkan neden reddettin?
Ben bir şey yapmadım.
Ha. Evet şimdi hadi ama hazır olalım. Beyza Nur da.
Ben Frank olmayacağım.
<laughs> Evet Beyza Nur da. Hadi Furkancığım biraz çabuk ol.
Colt olacağım.
Evet Colt olmuş. Ben elmas kapmacada bununla bayağı iyiyim. Bu arada bunun şöyle bir özelliği var. Kaçabiliyor zaten. O özelliğini ben çok ama çok seviyorum.
Evet. Bu arada arkadaşlar ikimiz de video çekiyoruz şu an.
Ha, sen de mi video çekiyorsun?
<laughs> Sana sürpriz olsun dedim.
Arkadaşlar Furkan da video çekiyormuş. Furkan'ın kanalından da merhaba. Ben de video çekiyorum arkadaşlar.
İyi Huylu Kardeşler hesabı da yani o YouTube kanalında da çok güzel videolar var. O kanala da abone olmayı unutmayın.
Furkan sen keşke çekmeseydin. Beyzanur arkadaşlar Beyzanur bana şey yaptı.
Ne?
Ultisini bana attı. Beni öldürdü.
<laughs> Arkadaşlar ben doğmuşum ya.
Evet orada. Ya bunda onların karakterleri bayağı iyi sanırım ondan yenildik. Yoksa ben bunu tek başıma alırdım.
Ya bir şey diyeceğim. Onlarda Frank vardı. Ben Frank olayım mı?
Ya Beyzanur ikide bir beni öldürüyor.
Ya hayır abla. Beyza'nın ablam seni öldürmüyor ki.
Hayır beni öldürüyor.
Hayır o karşı takım.
Aa.
Arkadaşlar ablam karıştırmış.
Arkadaşlar karıştırdım karşı takımdaki.
Karşı takımdaki şeyle karıştırmış ablam.
Ama neyse. Arkadaşlar karşı takımdakiyle karıştırmışım. Evet.
Ya arkadaşlar bir tane bile şey almamaları lazım.
Sen ölebilirsin. Bunu yapabilirsin çocuğum.
<laughs>
Yalnız bana hala ateş etmediler. Oha. Pardon arkadaşlar ama.
Arkadaşlar ben ulti kastım. Şu. Oh be, onu oradan ulti bassaydım çok güzel olacak.
Bu arada Mortis'in kaybedişi şu şekildeymiş.
Pelerini önüne çekiyor.
Arkasını dönüyor böyle. Neyse. Şu şekilde Mortis'i göstereyim size. Dış dış dış.
Ben Dynamike olacağım arkadaşlar.
Sen Dynamike olabilirsin. Bu arada ben Mortis'le bu sefer oynamak istemiyorum.
Ablam şöyle bir şey var.
Mortis'le kaybediyoruz. O yüzden ben Max olacağım. Bu arada bana Max çıkmıştı. Belki Max çıktı ve Emz'de aldım. Belki söylememişim.
Burada arkadaşlar
Ve bu arada arkadaşlar ben de Allah Akıncı Bo oldum. Akıncı Bo olmak istiyorum.
abla şeyi bir şey olsana.
Hı.
Arkadaşlara göster arkadaşlar. Bu arada 10 seviye oldu.
Arkadaşlar 9 seviye olunca daha yükseltemiyorsunuz. Yıldız gücü çıkınca zaten 10 seviye oluyor.
Yıldız seviye çıkmış. Çıktı ve 10 seviye oldu arkadaşlar.
Evet. Yıldız gücü çıktığı için 10 seviye oluyor.
Ama bir tane daha var sanırım.
Yükseltme şey kalmıyor.
Bir tane daha var sanırım.
Arkadaşlar
Karıştırdım. Neyse evet.
<laughs>
Hadi bakalım. Hazır Furkan sende de.
ben de hazır verdim.
Furkan sen burada neden video çekiyorsun? Keşke ayrı ayrı çeksek daha güzel olabilirdi bence arkadaşlar. Değil mi?
Bence de iyi oldu ama arkadaşlar neyse.
Veya sen bence videonu bitir <laughs> falan. Şaka yaparım. Şaka yapıyorum tabii ki de.
Arkadaşlar ya. Kaybediyoruz. Like atın arkadaşlar.
Hayır. Arkadaşlar.
Like atmıyorsunuz. Like atın arkadaşlar.
Oh ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Furkan sen de bana şeyin
Ne oldu?
Shelly'yi seçtirdin.
Ben ondan oynayayım mı?
Değişelim mi? Ah.
Tamam.
Hemen değişiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar değiştik.
Evet.
Ben Shelly'yle bu arada.
Bu arada bayağı Furkan'ın tabletini neden? Ay ya ben Edgar'la iğrenç oynuyorum. Edgar'ı sevmiyorum zaten dediğim gibi. Edgar. Ben Edgar'ı sevmiyorum arkadaşlar. Burada. Edgar, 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 Edgar.
Bu arada Edgar hile gibi oldu ya.
Furkan kendi videonda da söylemişsin.
Ve bedavaya geldi.
Furkan zaten kendi videonda da söylemişsin. Söylemiştim. Ben söyleyeceğim da. Kaç defa söyleyeceğim.
Ama gerçekten hile gibi oldu.
Yani birazcık öyle oldu tabii.
Çok şey oldu.
Yani birazcık öyle oldu tabii falan.
<laughs>
Hani öyle oluyor ya.
Bu arada ablam Beyza ablam sana ulti atarsa ultinin altına geç.
Çok Furkan bu arada bence sen de video çekmeyelim çünkü bayağı donuyor sende.
Ben Mortis oynayacağım ya.
Oh arkadaşlar evet şu şekilde.
Arkadaşlar bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar benim 8 dakika olmuş. 8 dakika olmuş arkadaşlar video. Hangi etkinliğe katılsak arkadaşlar bakalım peki. Sıcak bölgeye katılıyoruz. Bu arada sıcak bölgede bu güzel mi olur? Bilemiyorum.
Ben hangi karakter alayım?
Ben Piper olacaktım da neyse. Beyzanur oldu. Ama ben tamam ben Sprout olayım dediği gibi.
Ay pardon, yanlışlıkla Max oldum. Arada bende bu şey var ve şuna bakar mısınız arkadaşlar? 3 tane. 3 tane.
Bu arada hangi savaşçıyı seçeyim dedim.
Aa ya arkadaşlar yanlışlıkla bir oyuna girdim.
Arkadaşlar hemen izlemeliyiz.
Evet.
<laughs> Denemede.
Kendime silahlar.
Bu arada ablamı şu an daha önde görüyorsunuz. Neden öyle bilmiyorum. Ablam şu an onu öldürdü ama biz de hala öldürüyor. Değil mi?
Hayır Furkan. Ha, evet. Furkan bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Şu an
Senin internetin birazcık kötü çekiyor tabletten. Şu anda var ya. Bakın şurada çok iyi bir şey yapacağım bu arada.
<laughs>
Al, aha.
Bu arada arkadaşlar şu an ben izlemiyorum.
Öldü. Evet öldü.
Search ol demiş Beyza Nur ablam.
<laughs>
Tamam. Şöyle.
Aralarını atsak o ben onları dağıtırım. Bir dakika. Neyse arkadaşlar ben hemen çıkıyorum.
<laughs> Çok şey
Hadi. Evet.
Burada bunun adı Tropic Sprout muydu ya?
Saçma oldu birazcık. Ya, bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Tamam. Ya ama söyle işte.
Söylemeyeceğim.
Ya.
Çok, evet, Tropic Squad'da. Furkan sana koymadım ben sana söyledim. Bu arada bunun özel gücü ne işe yarayacak?
Ne?
<laughs> Bunun yani birazcık saçma olmuş. Beyza Nur kuzenim bunu saçma gösteriyor ama yani birazcık saçma oldu. Ve ben ultimi saçma sapan bir yere attım. Ya yeniliyoruz. Arkadaşlar Furkan şarkı söylemeyi bırak. Ya of.
Bunu tattım. Ne yaptım? Arkadaşlar like atın hadi. Bize şans getirin arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmadınız hala ama.
Arkadaşlar bir saniyenizi alacak.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Hadi.
Sizi bekliyoruz şu an. Hiç konuşmuyoruz. Ama şöyle bekleyelim.
Şu an arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar like'ınızı umarım atmışsınızdır.
Umarım. Ve ben bu sıcak bölgeyi yapmayacağım.
Neden? Neden ya?
Neden? Baksana hep kaybediyoruz.
Allah Allah. Hayır. Gitmem gerek. İyi eğlenceler diyor.
Ha, Beyza'nın gitti. Neyse peki. Beyza'nın gitti. O zaman Beyza. Ben Mortis'te birazcık da iyi olmuş. Aa, ben Max olacağım. Furkan. Bunu ne olmuyor değil mi?
Tamam.
Bir kere oynadım.
Yo, bu ne olur?
Neden sende olmuyor dedi.
Bu karakter olur.
Aa, bu etkinlik.
Ben bu etkinlikte o Max işe yarar. Çok mermisi var ya, o yüzden.
Hı.
Yani
Tamam. Bu arada Max'e 4 tane mermi var. 4, 4, 4, 4, 4, 4.
4 tane mi? Ben 5 diye hatırlıyorum ya.
Evet, 4 tane var. 5 değil 4. 5 de olabilir de ben 4 yaptım.
Bir baksana.
Aa, bu ne ya? Ya hayır. 4 tane de ben yanlış seçmişim arkadaşlar. Yanlış.
Ben de diyorum bunun adı niye kuşatma ya?
Neyse.
Ama bunda bu karakterler iyi birazcık. Bence arkadaşlar, bence ben bunda hiç iyi oynayamıyorum ya.
Ben de arkadaşlar bunu da pek iyi oynayamıyorum. Söylemek istiyorum bunu da.
Ya bu ne ya, robotu bırakmışlar. Ne oluyor ya? Üsttekinden sanırım ses çıkıyor. Ya arkadaşlar 8 kaldı. Onların kuşatmasına uğrayalım abla.
Koş.
Ah, bana da şey attım. Teşekkür ederim.
Teşekkür edebilirsin. <laughs> Eyvah. Arkadaşlar Furkan kuşatma robotuna değil onların kalesine yap.
Neye?
Onların kalesine saldır. Kuşatma robotunu boş ver.
<laughs> Ne yapmaya çalışıyorum?
Ya arkadaşlar 3 kaldı Furkan, koş. Onlarınkine koş, boş ver bizim kaleyi. Tamam bizimki 14.
Boş ver bizim kaleyi.
Koş. Hadi Furkancığım. Lütfen.
İnternet arkadaşlar.
Koş. Hadi koş. Oo, üstten attı. Of ya keşke.
Arkadaşlar like'larınızı atın.
Bir kaldı.
Ya.
Hadi gidip bir kere vuracağım. Bir kere vuracağım ve bitecek.
Tamam.
Ya öldüm.
Kuşatma robotu zaten onlara mı geldi? Ha, berabere kuşatma yok.
Kuşatma yok.
Ah. Hadi abla.
Hadi. Ya yes!
Yes.
Arkadaşlar ya. Bunda yani neden bu kadar <laughs> sevindik? Ama ben bence olmalıydım. Ama sen oldun. Tamam. Yabancıya gitmedi. <laughs> Evet bu ben şunu diyordum. Sen bunu diyordun.
Boss savaşı diyordu. Ama arkadaşlar ablam uzman.
Uzman, sen de uzman.
Ben ustadayım bunda.
Hayır, uzmandasın sen.
Şuradan göstereyim arkadaşlar.
Ne? Uzmandasın sen.
Uzman ama arkadaşlar ben ustadaydım.
<laughs>
Gerçekten. Gerçekten arkadaşlar ben uzmandaydım.
He tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Kesin öyledir. <laughs> Ay yapma. <laughs> Arkadaşlar.
Gıdıklıyor.
Gıdıklamadı arkadaşlar ağzım.
<laughs>
<laughs> Gıdıklamadı yani. Gıdıklamadı daha çok. Gıdıklamadı yani nasıl desem. Neyse.
Ya tamam.
Gıdıklamadı yani daha çok şey yaptı resmen.
Sen bir daha bir şey anlatma abla.
Yok anlatayım bence.
Sen bir daha bir şey anlatma.
O zaman video çekemem ki anlatmasam. Aha, ya yanlışlıkla ulti yapmadım.
O da doğru.
O yüzden arkadaşlarım bizden videosu bekler.
Ya bu ne arkadaşlar, donup duruyor bende.
Biz de video yapamayız. Hayır arkadaşlar şarjım bitiyor. Telefon şarjım.
Ablam şarja taksın.
Arkadaşlar tamam birazdan video bitecek. O yüzden yapmak istemiyorum. Yapmayacağım. Gerek yok.
Ay ay ay.
Video bitince ben yaparım. Yoksa daha kötü videolar elde edebiliriz.
Allah ne yapıyorsun be?
Ya iki taraftan da şeyler geldi.
Ya bu ne?
Ay!
Arkadaşım sen bulmuşsun.
Bu bal kaymak.
Çocuğun adı Supercell. Bu arada size arkadaşlar bir tane video yapacağım. O video da bundan sonra çekilecek zaten. Ay bugün arkadaşlar bugün çekilecek diyorum. Yarın çekilecek. Yani.
Ay. Kaç Furkan kaç saniye var?
Öldüm.
Tüh.
Yana kaçacaktın sen oradan.
Tüh.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tüh. Evet arkadaşlar. Bu arada ben size bir şey göstermek istiyorum. Sen bitir istersen Furkan'cığım videonu. Ben kendi videomda gösterebilirim. Sen de benim yaptıklarımı yap. Yaptıklarımı yap. Evet harita oluşturucuya gir Furkan'cığım.
Ne yapacağız acaba?
Evet harita oluşturucu giremiyoruz.
Takımdan çıkmamız gerekiyor.
Takımdan çık.
Tamam, girdim.
Evet harita oluşturucuya gir.
Bas. Bunu kim yaptı?
Bir tane saçma sapan bir saçma sapan <laughs> evet. Şunun adını Supercell yap. Allah arkadaşlar.
Süper Cel.
İki tane L var.
Evet. Bir doğru yazdın değil mi? Hayır, Süper Cel yazacaksın. Evet, oluştur de bakalım. Oyun mu? Ha, bir dakika arkadaşlar.
Hangisini yapacağız?
Oluştur dedim.
Tek hesaplaşma mı?
Geçersiz haritada. Evet arkadaşlar, Supercell yapınca istediğim bir şeyi yap Furkan, fark etmez. Mesela bunu da yaptım, o kabul etmiyor.
Aa,
Supercell yapınca kabul etmiyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk.
arkadaşlar. Şimdi bir tane ona
Ama şu şekilde deneyelim mesela.
ne?
Süper Cel.
Normal mi?
Şöyle Ü ile deneyelim. Ü ile deneyelim, yine olmuyor. Ü ile deneyelim Supercell. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyelim. Şu şekilde mesela şunu yapalım.
Per sel.
Süper Cel.
Normal okunuşunu yazdım.
Şunu yap. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu.
Aa, arkadaşlar.
Bu şekilde oldu. Bakın şu şekilde oldu arkadaşlar.
Süper normal
Çık diyorum.
okunuş olunca, okunuşunu yazınca yine geçersiz diyor.
Evet arkadaşlar. Ya Furkan bir şey bir şey Zehra diye bir harita oluşturmuş. Bunu sileceğim tabii ki de.
Adı neydi?
İsmini değiştirmek istiyorum. Adı değiştir diyor. Arkadaşlar Furkan yani ne bileyim.
Süper.
Bu şekilde yapıyorum.
Arkadaşlar ben buna bayağı yani şaşırdım. Evet arkadaşlar, ikimiz de videoyu bitirelim bence.
Hayır. Arkadaşlar ben yani videom benim, ha arkadaşlar yani bitireyim.
Şarj az çünkü.
Evet ve şeyde. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye. Bye.
Ben hemen videoyu <laughs> bitiremedim.
Ben de bitireyim.